Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, motor kalkış ve duruş hızıyla alakalı birer uygulama yapacağız. E, öncelikle sıfır bir saniyedeyken motor nasıl çalışıyor? Ona bir bakalım. Potansın en yüksek hızda ileri yöne basıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar durduracağım. Tekrar bir anda hızlanacak. Tekrar durduruyorum. Banta bakarsınız. Basıp çekmemle beraber aniden kalkış yapıyor. sıfır bir saniyelik bir kalkış hızı var ve duruş hızı var. Şimdi ben bunu on saniye gibi bir zamana yayacağım. Bir uygulamaya başlayalım. Kullandığımız sürücü Delta'nın V D F E serisi bir sürücü. Ee, biz bu parametreleri yaparken öncelikle bizim bir kitapçığımız olacak. Bu Delta'nın kitapçığında zaten bunlar Türkçe olarak verilmiş. Arkadaşlar kalkış hızı diyoruz. Türkçe parametreler kısmına geldik. Şuraya geldiğimiz zaman arkadaşlar frekans bölümünde F'te sıfır bir sıfır dokuz hızlanma zamanı, sıfır bir sıfır onda yavaşlama zamanı. Şimdi bu parametreleri ekrandan gireceğiz. Beraber görelim. Öncelikle moda giriyorum. Moddan frekansa geldim. Enter dedim. sıfır bir moduna gelmiş. Daha sonra bir daha enter diyorum. Şu anda onda. Bu yavaşlamayla, duruşla alakalı. Durma anından önce yavaşlamayla alakalı. Ben sıfır bir, sıfır dokuz, sıfır aşağılara doğru gidiyor. Ben sıfır bir sıfır dokuz hızlanma frekansına aldım. Enter diyoruz. Burada sıfır bir saniye. Ben bunu arttıracağım. bir saniye, iki saniye, üç saniye arttırdık. on saniyeye geldi. on saniyede enter diyorum. Şu anda kalkış hızım on saniye ayarlandı. Daha sonra tekrar moda girdim. Frekansa geldim. Enter. sıfır bir, Enter. sıfır on. Durma. Durarken yavaşlama zamanını ayarlayacağım. Enter dedim. Bunu da on saniye ayarladık. Özür dilerim tekrar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da on saniye ayarladım. <clears throat> Enter dedik. Moda geldik. Ama kalkış ve duruş zamanımı ben dijital olarak ekrandan da görmek istiyorum. H konumunda bıraktım. Evet. Şimdi arkadaşlar seyredelim. Kalkış hızını bas, starta bastığım zaman kalkış hızını göreceksiniz. Start butonundan elimi çektiğim zaman da durma hızını göreceksiniz. Basıyorum. Şu anda bastım. bir, iki, üç, dört, beş diye saniyeler sayacak. Benim istediğim hız en yüksek hızdı. Potanstan seçtiğim hız. onuncu saniyeye geldiğinde benim istediğim hıza geldi. Şimdi çalışıyor. Şimdi butondan, kalıcı butondan elimi tekrar çekeceğim, durduracağım. Şu anda elimi çektim, durdurdum. Ve durma zamanı gördüğünüz gibi saniyeleri, frekansları bize veriyor. Tekrar başlatalım. dört, beş, altı, altmışıncı saniyeye geldi. altmışıncı frekansta bize tam hızımızı verdi.